Merhaba arkadaşlar. Bu siteye ulaşılamıyor hatasının çözümünü göstereceğim şimdi size bilgisayarda. Öncelikle normal herhangi bir siteye girebiliyoruz. Onu göstereyim. Böyle YouTube'a gördüğünüz gibi giriyorsunuz. Ama bazı sitelere de yeniliyorum sayfayı, girilmiyor. Ve şöyle söyleyeyim. Bazı siteler girilmiyor. Bunun çözümünü göstereceğim. Buraya VPN bağlantısı ekle yazıyorsunuz ve şu bağlantıya tıklıyorsunuz. Burada VPN ekle kısmı var. Şöyle VPN ekle diyorsunuz. Burada bazı VPN adresleri var. Bunları açıklamalar kısmına yazacağım. Burada koma kadar olan kısmını kopyalıyorsunuz. Kopyala. Şu bağlantı adı önemsiz. Neresiymiş? Poland diyor. Poland VPN yazalım. Buraya com'lu kısmını yapıştırıyorsunuz. Kullanıcı adı şu. Şifresi de bu. Bunları elle de girseniz olur. Hani ben bunu görmedim ya da silinmiş şeklinde ibare olursa bunları kopyalamak zorunda değilsiniz. Elle yazsanız olur. Kaydettiniz ve bu şekilde geldi. Bağlan diyoruz. Bir dakika falan sürüyor bağlanması. Şu anda bağlandı. Siteye girip kontrol ediyoruz. Sayfayı yenile. Gördüğünüz gibi site açıldı. Aynı şekilde buraya tıklıyorum. Bu da açıldı. Bunu programla da yapabilirsiniz. Hotspot şeklinde bir program vardı. O tarzda birkaç program var ama çok fazla güven olmadığı için bu şekilde bağlanmanız daha emniyetli. Tek bir sıkıntısı var, biraz çok az yavaş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen abone olup beni takip etmeye devam edin.